Evet arkadaşlar, elimde görmüş olduğunuz bir universal motor. Bu motor arkadaşlar saç kurutma makinesinden söktüm ama fön makinesi. Fön, e, fön makineleri birazcık büyük oluyor. Daha çok büyük oluyor. Ondan söktüm. Ee, bunun adı neden universal motor demişler. Gelelim oraya. Çünkü bu motor aynı zamanda prizdeki elektrik aynı zamanda D C yani pil, yani pillerle çalışabiliyor ama ama D C akımını yükseltmeniz gerekiyor. Mesela otuz iki, mesela altmış, mesela yüz gibi iki yüz yirmi de yapabilirsiniz. Buna o yüzden universal motor denmiştir arkadaşlar. Bu motoru ben bugün söktüm. Bu motoru bulmak için çok şey yaptım. Sökmek için de çok direndim. Bu motorla pille denedim. Çalışmadı. Şöyle kabloları var hatta. Şöyle. Madem güç kaynağıyla çalıştıracağız bunu eve gidip. Güç şu an anneannemlerdeyim. Şöyle kolektörü de size göstereyim. Şurada kolektör olur. Bir saniye. Evet arkadaşlar, telefonun ışığını açtım. Şöyle bir de böyle gösterelim. Etiketi şöyle. Şöyle bir universal motor. Universal motorlar böyle. Bunun daha büyükleri de var. Benim elime bu geldi. Şöyle içinde kolektörleri ve bakırları görebilirsiniz. Şöyle döndüreyim. Burayı parmağımla döndürüyorum. Motoru şu anda çeviriyorum. Bakın belli oluyordur. Belli oluyor zaten. Evet. Bunlara bu yüzden universal motor denmiştir. Arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoyu like atın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Universal motorla hakkında eğer bu güç kaynağıyla çalışırsa bu arada bunun akşam videosunu çekerim. Takip etmeyi unutmayın kanalımı da. Bay bay.